Influencer ve marka arasında uzun vadeli bir ilişki nasıl kurulur? Şöyle ki influencerlar sosyal medyada bizim istesek de istemesek de bir şekilde karşımıza çıkar ve onlardan ilham alırız. Yani onlar örneğin bir şey kullanıyordur. Biz neyi onlardan görüp kullanmayacağımızı da, neyi onlardan görüp kullanacağımızı da aslında onlardan ilham alarak yaparız. Bunun hani %100 temeli değildir ama %95'i sosyal medyada özenme üzerine ilerler. Yani birinde bir şey görürüz, onu beğeniriz ve bununla ilerleriz. Hal böyle olunca toplumu veya Instagram veya Facebook sosyal medya platformu kullanıcılarını kendine özendiren kişilerle, yani influencerlarla uzun vadeli ilişkiler kurmak markalarımız için fazlasıyla olumlu. Peki bunu nasıl sağlarız? Bunun için ihtiyacımız olan şeyler markayı karşı influencer'ın da duygusal bir bağ kurmasını sağlamak. Yani bu ne demek oluyor? Ona ara ara ürünler göndermek, onu markamızın içinde hissettirmek, bir projemiz varsa kendisini bu projeye katkıda bulunmasına yardımcı olmak, onunla ilgili özel içerikler hazırlamak, onun içeriklerinin altına markamızın adıyla yorumlarda bulunmak ve onu referans etmek. Bunlar bizim influencer ve markamızın arasında daha derinlemesine ve daha uzun soluklu bağlar kurulmasını sağlar. Bununla birlikte ek olarak bir de süreç çekimleri var. Bu da şu şekilde. Örneğin ben bir influencer'a bir ürünü bir kere gönderirim ama onunla ben ileriye yönelik o ürün veya o hizmet üzerinde çekim yapmak istiyorsam, ondan bunun karşılığında verim almak istiyorsam bu senaryoyu daha uzun vadeli tutarım ve bu süreç boyunca da gayet influencer'ı memnun edecek şekilde davrandığım takdirde aramızda daha büyük bir güven bağı oluşmuş olur.